Merhabalar arkadaşlar, ben Ces. Bu videonun hemen size amacını anlatacağım. Şu anda saat burada 1'i 5 geçiyor. Az önce yataktaydım, yataktan uyandım. Bunun sebebi de telefonumda yaklaşık 1000'e yakın mail uyarısı aldım. Hepinizin bildiği gibi 1000 aboneye ulaştığımız günü kutlamıştık bir videoyla. Şimdi neredeyse bir anda 2000 abone olduk. Sebebi ne diye hemen araştırıyorum. Yorumları okuyorum. Jahrein gördüm. Jahrein ibaresi gördüm. Birçok Jahrein ibaresi gördüm yorumların altında. Dürüst olmak istiyorum. Jahrein'i daha önceden izlememiştim. Kanal olduğunu tahmin ettim. YouTube kanalı olduğunu tahmin ettim. Gelen arkadaşların, yeni arkadaşların yorumlarını okuyorum. Videoların altında inanılmaz sayıda yorumlar oluşmaya başladı. Herkese tek tek tabii ki cevap yazmak istiyorum ben. Öyle başladım ben. Herkese cevap vermek istiyorum. Cevapsız bir yorum bırakmak istemiyorum. Fakat yetişemeyeceğim anladığım kadarıyla. Çünkü gerçekten ciddi bir boyutta yorum yağmuru var. Onun için herhalde böyle bir videonun yardımcı olacağını düşündüm. Çünkü bu herkese bir teşekkür olarak, yeni gelen arkadaşlarımıza teşekkür olarak, Jahrein'e teşekkür olarak bir video olsun ve aynı zamanda hani birlikte toplanmak <laughs> istediğiniz bir video olursa veya yorumlar yazmak istediğiniz bir video olursa direkt bu videonun altına alabilirsiniz yorumları. Yoğun trafiğin bir noktadan geldiğini anladım. Acaba dedim Twitch yayını mı, yayında mı duyuruldu veya YouTube yoluyla mı diye. Önce YouTube'a baktım, videoyu bulamadım. Sonra Twitch kanalına baktım. Yayının sonlandığını gördüm. Fakat yayın yakın bir süre önce sonlanmış. Dolayısıyla hemen dedim ki büyük ihtimalle buradan geldi trafik. Neyse ki <laughs> arkadaşlar video kayıt olmuş kanala. Videoyu tekrardan izleyebildim. Videoya bakıyorum. Sonlara doğru videomun izlendiğini gördüm. Kanalın bir nevi reklamının yapıldığını gördüm. Çok teşekkür etmek istiyorum Jahrein'e. Bu videoyu yapmak zorundaydım. Yani uyuyamazdım çünkü ne oluyor diye bir anda baktığım zaman telefonuma ve böyle sayıları görünce o süreden sonra uyuyamazdım, belliydi. İki seçim var tabii. Ya sabah kalkıp işe gitmeden önce bir video yapmam lazımdı veya hemen o sıcak hislerle bu videoyu yapmam lazımdı. Öncelikle yeni gelen arkadaşların tabii ki de Jahrein'in hani bu tarafa göndermesiyle gelmesi söz konusu olabilir. Umarım videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl bir tarz beğeniyorsunuz. Ama umarım birlikte güzel vakit geçirebiliriz. Twitch yayınlarım yok şu anda benim. YouTube kanalımdan sadece videolar gönderebiliyorum. Zaten ilginizi çekerse, takip ederseniz, videolara bakarsanız konsepti anlayacaksınızdır. Tekrardan belirtiyorum. 2 gün önce <laughs> 1000. aboneye ulaştık. Hep birlikte Çok sevinmiştik. Şimdi 2 gün sonrasında neredeyse 2000 abone. Biz 1000 aboneye 40 gün civarı bir sürede ulaşmıştık ve 2 günde bunun 2 katına neredeyse gelmesi <laughs> büyük bir şok oldu. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Yeni arkadaşlar aramıza tekrardan hoş geldiniz. Zaten kanalımızda olan arkadaşlar bir önceki videoya yakın bir video çekimi gibi bir şey olduğu için anlayışlı olacağınızı düşünüyorum ben. Çünkü bu video yapılması gereken bir videoydu. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Beni takip ettiğiniz için, Jahrein kanalımı <laughs> gösterdiğin için, beğendiğin için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Adios.